Herkese merhabalar kıymetli dostlar. C S S kursumuzun dokuzuncu dersinde link biçimlendirme işlemlerini öğreneceğiz. Şimdi ben e, dersin öncesinde şöyle bir H T M L sayfası hazırladım ve bunu Style C S S'e bağladım. E, standart kalıplı bir e, H T M L dosyası. Şimdi ben e, bunun içerisinde bir e, A etiketi ekleyerek işe başlamak istiyorum. Hatta iki tane link ekleyerek işe başlamak istiyorum. Şimdi ben bunun birisine Google diyeceğim. Ve bu benim örneğin index H T M L sayfama gitsin. Bir diğerine ise Marif Mecra diyeceğim. Böyle olsun, bir şey olmaz, önemli değil şu an için. Bu da kutu modeli H T M L sayfama gitsin. Kontrol S dedim. Şimdi ben bunu varsayılan H T M L nitelikleriyle tanımladığımda bakalım e, nasıl görünüyor. Linki açalım. Bakınız, varsayılan özelliklerle tanımladığımda bu şekilde görünüyor. E, şuraya bir B R atalım. Bunları alt alta görünmesini sağlayalım. Kontrol S dedim. Tekrar geldim. Şimdi benim linklerim bu şekilde görüntüleniyor. Ben şunun sorun olmayacağını düşünüyorum ama çok da çirkin durdu. Orayı hemen düzeltelim. Ayrıca bir B R daha atalım. Şimdi sayfamı yeniledim, geldim. Bakın bizim e, varsayılan linklerimiz bu şekilde görüntüleniyor. Ben şimdi daha öncesinden e, derslerimizde index H T M L sayfasına gittiğimiz için e, bu, bu şekilde işaretlenmiş, işaretlenmiş olarak görünüyor. O yüzden bu linkleri e, değiştirmemiz lazım. Mesela diyelim ki atıyorum google nokta com diyelim, sallayalım. Buna da marifmecra nokta tech. Şimdilik böyle kalsın. Bizim için önemli değil. Var, e, tıklanmamış bir link olması önemli. Bizim varsayılan linklerimiz bu şekilde mavi ve altı çizili bir ifadeyle geliyor gördüğünüz gibi. Peki ben bu linkimi nasıl özelleştirebilirim? Gelin buna bakalım. Şimdi e, bizim e, link özelleştirme en çok nerede işimize yarıyor biliyor musunuz? Menü bar tasarımda. Yani biz navbarlar tasarlarken ne yapıyoruz? Bu e, link biçimlendirme özelliklerinden yararlanıyoruz. E, geldim şimdi buraya. E, bunları gördüğünüz üzere her ikisini de A etiketiyle tanımladım. Style C S S'te A, tüm A etiketleri için geçerli bir nitelikler tanımlayacağım. Şimdi bizim ilk olarak göreceğimiz link biçimlendirme niteliği link. Link dediğimiz e, linkin bize varsayılan, varsayılan olarak geldiği değer. Yani şu biçimde geldiği değer. Mesela ben diyeceğim ki benim linklerim e, gelirken örneğin turuncu renkte gelsin. Turuncu renkte gelsin dedim. Background color da verelim mi? Background color da verelim. Background color'ı da mesela black olsun. Kontrol S dedim. Devam ediyorum. Şimdi benim bu verdiğim e-link varsayılan olarak mesela mavi görüntüleniyor diyor burada. Artık turuncu ve arkası siyah bir şekilde görüntülenecek demek. Devam ediyorum. İkinci olarak visited. Şimdi visited'a şöyle açıklayayım, açıklayalım. Visit e, İngilizce ziyaret etmek anlamına geliyor. Bu E D takısı da geldiğinde geçmiş zaman ifadesine dönüşüyor. Yani ziyaret edildi. Bu da demek oluyor ki bizim ziyaret ettiğimiz sayfalar, link, tıkladığımız linklerin aldığı biçim. Hatırlarsanız az önce baktığımızda index H T M L yazdığı için mor bir biçimde görünüyordu linklerimiz. Ben diyorum ki eğer benim linkim ziyaret edilmişse sen bunu bana mesela blue ile göster. Ayrıca background color vermeyelim. Tamam. Blue ile göstersin. Devam ediyorum. Üçüncü link biçimlendirme işlemimiz e-hover. İşte bunu biz e, menülerde sıkça kullanıyoruz. Hover dediği üzerine geldiğinde değişen nitelikler. Biz menülerin üzerine geldiğimizde e, renklerde bir değişim yaşanır. Bakın mesela burada bile yan menüye geldiğimde e, arkadaki ton daha açık bir e, renk alıyor fark ederseniz background color'ı. İşte e, burada da bu özelleştirmeyi yapalım mesela. Bizim color'ımız sarıya açılsın. Sarı rengi alsın. Ve background color'ımız da örneğin şöyle e, biraz daha koyu bir gri halini alsın diyelim. Devam edelim. Geldim aşağıya. E, son bir niteliğim daha var. Bu da e, aktiflik durumu. Yani ben linke basılı tuttuğumda gerçekleşen durum anlamına geliyor. Buna da ne diyelim mesela? Green diyelim. Kontrol S dedim. Geldim sayfamı yeniledim. Bakınız benim artık Linklerim varsayılan da e, turuncu renkte ve arka plan rengi de siyah olarak geldi. Daha sonra e, Visited'ı gö- göstermeden önce Hover'ı gösterelim. Üzerine geldiğimde benim linkim sarı bir renge dönüşüyor ve arka planda daha da açık bir renk tonu alıyor. Veya mesela burada şöyle diyelim. Benim rengim black olsun. Yani tam tersi bir e, biçimlendirme işlemini gerçekleştirirsek ne olur? Bakın bu sefer artık üzerine geldiğimde e, yazım siyah ve arka planım orange rengine dönüşüyor. Hover da bu şekilde. Daha sonra burada ne var? Bunları e, menü yapımında daha detaylı göreceğiz zaten. Orada biraz daha keyif alacağız bu konuda. E aktif dediği de benim linkime basılı tuttuğumdaki durum. Bakın basılı tuttuğumda linkim artık benim yeşil bir renge dönüşüyor. Bıraktım ve linke gittim. Tekrar sayfama geri geliyorum. Bakın artık benim şöyle tıklayalım gidelim. Gittiğim link ne olmuş oldu biliyor musunuz? Yeşil bir ee, özür diliyorum. Orange'a bürü, e, blue'ya bürünmüş olması gerekiyordu. Burası neden olmadı? Background color'ı silersek farklı bir renk vermeyi deneyelim. Mesela ne diyelim? Purple diyelim. Sayfamı yeniledim, gittim. Geri geldiğimde şu anda e, bunu göremiyorum. O zaman bunun için hemen hızlıca şuradan bir link ekleyelim. Buna da mesela Facebook diyelim. N'ye gitsin mesela? Index'e gitsin. Kontrol S dedim. Sayfamı yeniledim. Bakın Facebook linki direkt e, mor ifadeyle geldi. Neden? Çünkü ben index H T M L'e daha önce gitmiştim. Diyelim geldim buraya, son olarak e, şöyle dördüne birden bir özet geçmek istiyorum. E-link dediğimiz bizim varsayılan olarak linklerin karşımıza geldiği durum. Visited e, sayfa ziyaret edildikten sonra değişen öz nitelikler. Mesela buna bir background color verirsek belki görebiliriz. Red diyelim örneğin. Geldim sayfamı yenilediğimde şu anda Facebook'a gittiğimde herhangi bir sorun olmuyor. Bu linklere niye gitmiyor? Çünkü bakınız dikkat ederseniz benim e, bir link olarak tanımlamadım. Bunu ben de yerel bir dosya olarak aradığı için bu şekilde görünüyor şu anda.
Son olarak şöyle tüm niteliklerimizin özetini geçelim. Şimdi e-link dediğimiz olay bizim neyimiz? Ee, linkimizin varsayılan olarak görüntülenme biçimi. Burada tanımladığımız öz nitelikler varsayılan olarak gösteriyor. Visited sayfa ziyaret edildikten sonra linkin aldığı değişimler, hover e, üzerine geldiğimizde gerçekleşen değişiklikler ve active'de bizim linke basılı tuttuğumuzda e, değişen öz nitelikler diyelim. Burada e, Google ve Marif Mecranı linkleri neden yenilenmedi? Yani tıkladığımız halde. Çünkü ben bunu tıkladığımda bakın dikkat ederseniz bu bende yerel bir dosyada arama gerçekleştiriyor. Yani ben buradaki linki doğru bir biçimde tanımlamadığımdan ne oluyor? Linke başarıyla gidemediği için bu şekilde bir hatayla karşılaşıyorum. Dikkat ederseniz Facebook üzerinde uyguladığımız değişimler başarıyla etkisini göstermişti. Bu dersimizi de burada da sonlandırıyoruz. onuncu derste görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.